Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber babamın ejder meyvesi soyuşunu izliyoruz. Şaka şaka. Ejder meyvesi tadım testi yapacağız. Önce kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Babam başta bu dışını alacak. Ardından sıradan elma gibi soyacağız işte. Normal meyve nasılsa yani. Arkadaşlar ben bundan önce denedim ama birazdan Mete de gelir. Onun bir beğenisini almak istiyorum.
Ben de, ben de, ben de. Ejder meyvesi mi?
Merhaba Mete. Evet, ejder meyvesi. Ben önceden denediğim için.
Ejderha yumurtasına benziyor çünkü.
Yeah.
Evet. Ejder türü Pokemon antrenörleri için bu aslında.
Yani benim için. Ve içini gösterelim arkadaşlara.
İçi biraz kötü ama dışı iyi.
Görünüşü farklı ama içine baktığınız zaman.
Çekirdekleri çok yumuşak.
Yumuşacık.